Adı TEKAĞAÇ. iki bin yirmi bir yılının on beşinci tayı. Doğum tarihi yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir. Babası Kurtel, annesi Tekkale. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doru erkek tay olup ilk Parıltı isimli tayla ana baba bir, Tunç Siperi, Bay Patron, Şintay, Çarık Ağası, Arifcan, Başparmak, Editör, Yeşil Elma, Budaklı ve Lal Çiçeği isimli taylarla babadan, Son Parıltı, Silvertay, İnsafsız, Bedih ve Helyum isimli taylarla anadan kardeştir.